Ne kadar yakıtımız kaldı? Bakmam lazım. Sanırım kalmadı ama. Kalmamış hiç. Kürek çekmek zorundayız. Erzağımız da bitti. Sen geminin başına geç Akup. Tamamdır. Bir gemi var ileride. Çok minik. Kayık olabilir. İçinde birisi var sanırım. Onu bize doğru çekiyorum. Burada bir çanta var. Bomba olabilir. Akup gel buraya. Ah, hala ters taklamaya çalışıyorum. Ben ah, çantayı alacağım. Bu buraya bağlanmış. Çözüyorum. Hadi bakalım seni buradan çıkaralım. üç, iki, bir. Baygın durumda şu an. Belki poşetin, çantanın içinde bir şeyler vardır. Bir, burada bir ilaç var. Bakalım neymiş. Hiçbir bilgi yok üzerinde. Ben böyle şeylerden anlarım. Bir ben bakayım şu ilaca. Sanki denizlerin kralının sesini duydum gibi oldu. Sen de duydun mu? Mm-mm. Neyse. Bu, bu onun ilacı değil. Bu her şeyi iyileştiren merhem. Merhem. Bla. Merhem. Meh. Meh. Merhem. Ha, merhem. Krem. Krem krem. Ve her şeyi iyileştiren krem. Onu da iyileştirir mi? İyileştirir tabii ama boş yere harcamayalım. Belki tuzlu su iyi gelir. Biz alalım denizden, hop. İç. <coughs> Çok tuzlu. Anam ölüyorum. İmdat. Tut beni. Tut elimi tut hadi. Hadi Akup. Anam. Yardım edin. Köpek balıkları gelecek. Beni tutun. Beni tutun. Aa! Ay nefesim bitecekti. Hadi Akup yüz. Ay nefesim. Anam ölüyorum ilk bence.
Sanırım boğuluyor. Of. Balıklama. <coughs> Sakıncası yoksa sizinle kalabilir miyim? Şöyle oturayım ha. Sakıncası yoksa sizinle kalabilir miyim? Ne becerin var? Çok güzel kaptanlık yaparım. Kaptanlık benim işim. Savaşırım. Görünüşe göre pek iyi savaşamıyorsun. Buraya kafan bağlı, kafanda örtü ve ellerin bağlı. Geminin de üstüne sıkıştırılmış şekilde geldin ve savaşma işi benim. Tırmanabilirim. Aslında bu bizim pek işimize yaramaz ama suyun içinden bir şeyler alırken tırmanma becerisi tarzı bir şeyler de gerekiyor. Çünkü sudan içindeki eşyaları tutup tutup atladığımız için. Ama görünüşe göre yüzme de bilmiyorsun. Ben mi? Tabii ki de yüzme biliyorum. Tabii ki de. bir, iki, üç. Bakın. Robert. üç saat sonra. <coughs> Ay ne oldu? Seni kurtaralım dedik fakat hayır yüzebilirim dedim. Sonra bayıldım. Biz seni kurtardık. Aradan üç saat geçti ve yeni uyandı. Hem bana yüzme öğret. Ahem, gemin bizimle, eşyalarını bizim görüşürüz. Onu öylece atamazsın. Yaptım bile. Hayır yani geri almalıyız. Bak şu anda su devrindeyiz ve su devrinde herkes her şeye hazırlıklı olmalıdır ve gelip bir yabancının gemisinde ben sizinle kalmak istiyorum diyemez ve hem gem- gemimiz genişlemiş olacak. Ahem. Of, tamam. Üç gün sonra. Akup, senin yüzünden ek gelen kişilerin gemilerini kaptırdık. Birisini buraya kabul ettik ve her şeyimizi çalıp gitti. Ve şu an yüz kişiyiz burada. Ama bak o kadar da şey değil. Geminin altında iki tane bebek var. <laughs> Gemi batıyor. <laughs> Ben gidiyorum. Yeni gemi bulacağım. Ben sizi terk ediyorum ya. Ben de yeni gemi bulacağım. Bu ne darlık. Ben zaten uçabiliyorum. Gemiye bile ihtiyacım yok. Ben çizgi film işine geri dönüyorum. Ben burada kalacağım valla. Rainbow Dash nerede? Ben orada. Eşe kadar gemi bana kaldı. Vay. Eşyalarım da duruyor. Oley. Mamma mia. Çünkü digo. Son.